Bugüne kadar tanıştığım en adi insan. Ya o kadar nefret ediyorum ki ondan. Sanki böyle her yerde herkes de onu görüyor gibiyim. İğrenç gülüşü, kelepçeli elleriyle böyle her an karşıma çıkacakmış gibi. Sanki mesela şu an, tam şu an böyle bana doğru yürüyor. Ay yok, gündüz vakti hayal görüyorum ben herhalde.
Sanırım görmüyorsun.
Sen...
Kumsal. Sakin ol, bir konuşalım önce. Kumsal. Kumsal. Arkadaşlar sakin. Anlatayım bir anlatayım.
Neyi anlatacaksın ha, neyi?
Ya ne konuşuyorsun, bir anlatayım ya.
Öldüreceğim seni.
Allah Allah, bir anlatayım ya. Ne yapacağız? Koşacak mıyız böyle? Kumsal bir anlatayım diyor.
Gel buraya.
Ya. Abla dur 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 dur. Ya bir dinle artık ya, ne kadar koşacaksın ya? Bir dur, bir dinle.
Gel dedim sana.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya, gel dedim sana. Gel.
Ya manyak mısın?
Gel.
Ya Allah Allah. Sanat katili resimler gitti.
Gel buraya.
Ya nasıl bu iş? Çık çık çık.
Seni ben.
Büyük depresyon ya da büyük buhran neydi? 29'larda Amerika'da başlayan Amerikan borsasının çökmesi, Avrupa'ya kadar uzanan.
İyi dersler hocam.
Hırsız var, yakalayın. Hırsız. Gel.
Hocam bir yardım et, gözünü seveyim bir yardım et ya.
Gel buraya. Gel. Dur, kıvırma. Gel dedim sana, gel buraya.
Deli misiniz ya?
Çok özür dilerim. Kaçma. Gel buraya. İyi dersler hocam, arkadaşlar. Gel buraya.
Funny how the wrong seemed right when we first started hanging tough. Funny how we said no fights. Now every other day we making.
Ya yeter bak, bir konuşalım artık, bir konuşalım.
Gel buraya.
Bir anlatabilir miyim artık derdimi sana?
Olmak ya da olmamak.
Ne yapıyorsun, ne olmama, ne diyorsun ya?
Funny how we said no lies. Now everything you say be fake. Now you wanna take some time, but you don't wanna say we breaking up. But you know what?
Ya ne koştum be?
Yeter.
Ya
Gel buraya. Gel. Gel dedim.
yeter, niye sıkıyorsun boğazımı ya?
Geberteceğim seni, geberteceğim. Öldüreceğim seni.
Ne yapıyorsun?
Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Git.
Şimdi bunlar yüzünden kaybedeceğiz ya. Ya bütün bir sezon çalıştık biz bu işi.
Bu ne ya? Hayırlı dersler hocam.
Oh. Evet, şimdi olup biteni kim anlatacak?
Paramı çaldı, arabamı çaldı, hırsız.
Ya çalmadım ben. Amcası Allah aşkına dinleme şunu ya.
Amca mı?
Kızım bir dakika.
Kızım mı?
Kuzenin Dolunay, kuzenin Batu. Şimdi bir saniye sessiz olur musunuz?
Sen bu okulda okumayacaksın değil mi?
Ya yok, ne işim var benim okulda ya?
Oh.
Gösterimin içine ettiler ya.
Siz ikiniz bir saniye çıkar mısınız? Senin adın ne?
Kumsal.
Kumsal diye isim mi olurmuş ya?
Kumsalcığım bizi Batu'yla yalnız bırakır mısın?
Seninle daha işimiz bitmedi. Görüşeceğiz.
Taktı bana, taktı.